TÜYAP Kitap Fuarı'nın 40. yılındayız. Aynı zamanda 40. yılı da Cumhuriyetimizin 100. yılına geldi ve tabii ki 100.
Evet.
yılı aşmamız en büyük etken de edebiyatçılar, şairler ve sanatçılar
Şimdi bayram hakikaten heyecanlı bir şey ve şimdiki çocuklar da o heyecanı farklı hissedecekler. Yani böyle hani yurt sevgisi, vatan sevgisi, cumhuriyet tutkusu falan hepsi unutulsun istenirken pekişiyor. Son derece sinir olurlar, seni düşman bellerler, bu eleştiri yapmıyor, saldırıyor derler.
gibi halen 100 yıl öncesini yeni olarak görüyorsak <laughs>
<laughs> Onlar akademi, bir anlamı yok. Öğrenci de onu zaten ders diye okur.
ders diye okur, doğru.
Asla. Sonraki çocuklar apartman çocuğu oldu.
Bunu olduktan sonra toplum neden halen onları kendilerinden aykırı, kendilerinden uzak, sanki böyle bir uzak mesafelerdeymiş gibi görüyor?
O mesela atıyorum pop şarkıcısını bekliyor. Sana yani manevi olarak insan olmanı sağlayacak. 100 lira kazanayım falan diye bakıyor insanlar.
Ama mesela öyle diyenler kendisi çok vasat bir şey ortaya koyduğun zaman o vasatlığın ne işe yaradığını ispatlamaya gerek duymuyor. O zaman diyor ki ben böyle seviyorum yani.
<laughs> Ama olay zaten ben böyle yazdım, ben böyle yaptım, ben böyle besteledim demek.
Sen ona ha
Bizim geleneğimizden geliyor çünkü halk ozanı var. Halk ozanı da zannediyorlar ki durduk yerde pırt diye laf söylüyor. Hayır, onun da aslında kültürü var ama
yazar kendini tükettiyse, malzemesi bittiyse.
o çok kolay anlıyorsun, okur onu hemen bırakıyor. Hiç şey yapmıyor.
Çünkü ben mesela şeyler de hatırlıyorum.
<laughs>
Bazı yazarlar da hakikaten şey diyen yazarlar da oldu. Ben malzememi bitirdim. Artık üretemeyeceğimi anlıyorum.
Onlar çok olgun insanlarmış.
Tekrara düşmek istemiyorum dedi.
<laughs> Onlar çok genelde demezler.
Mesela bırakanlar da oluyor.
Alışkanlık yazmak.
Evet.
Peki ben hep onu soruyorum. Yunus Emre belki çok aşağılık, rezil, hırsız, soyguncu biriydi.
Tabii.
Biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
O çünkü o başka bir yerde. Onun aklı zaten aslında ahlakta.
Tabii yani öbürü de aynı şeye çıkıyor işte yani.
Ahlaksızlıkta. Yani o şahane maçı sen izlerken heyecan içinde kızın bacağına, şortunun boyuna bakıyorsan sende bir sorun. Çağımız artık onların zamanı değil.
Yani
Şimdi Balzac yazarken tabii ki kahve fincanı neydi diye tarif et.
acaba tiyatro, metinsiz tiyatro oyunu denildiği zaman acaba gerçekten o metinsiz mi oluyor yoksa metin aslında her şeyin içinde var mı?
Tabii ki var. Yani şimdi günümüzde ekrana baktıkça daha çok okuyor.
Evet.
Büyükler tabii ekran geleneği olmayanlar şey zannediyor. Bu sadece hayır, görsel diye baktığın her şeyde metin var.